Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Kiwi Ears markasının yeni açık kulaklığı olan Kiwi Ears Spark modelini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz ki Active modelinden sonra üst seviye çıkartmış olduğu ikinci kulaklığı olan Spark modelini bu videomuzda sizlerle birlikte incelemiş olacağız ki üstün ses performansı ve sporculara yönelik tasarımı ile birlikte ise oldukça iddialı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Peki açık kulaklıklar nedir? Açık kulaklık öncelikli olarak hem dışarıyı daha iyi duyabileceğiniz hem de müziğinizi en iyi şekilde dinleyebileceğiniz, sadece bunda kalmaksızın biliyorsunuz ki markanın içerisinde özel olarak üretmiş olduğu dinamik ses sürücüleri bulunuyor. ANC mod ve buna benzer birçok özellik ve benim sadece bununla kalmaksızın Qualcomm chip ve karşı tarafla yapacağınız sesli görüşmelerle birlikte ise daha iyi geliştirmeler yine bizlere bu kulaklık ile birlikte sunulmakta. Ve yine kulaklığın bir kısım özellikleri kutu üzerinde bizlere sunulurken Bluetooth 5.2 ile birlikte geliyor ki bu da ortalama olarak 12 metrelik bir mesafeden bile bağlantı hızlı bir şekilde bizlere bu kulaklık ile birlikte sunulmakta. Qualcomm chip, yani bizlere bu ürünle birlikte gelen AI desteğini yine bizler görmüş oluyoruz ki dışarıda konuşmuş olduğunuz görüşmelerinizde karşı tarafa kesinlikle sesinizin haricinde ekstra bir ses gitmiyor. Sesi en iyi şekilde analiz edip karşı tarafa iletmiş oluyor. 7 saatlik bir kullanım imkanı bizlere sunarken bu kulaklık şarj kutumuzun bizlere sunmuş olduğu miliamper değeri ise ortalama olarak 1000 miliamper değerinde ki bu da sayısız bir şekilde yine kulaklığınızı saatlerce kullanmanız imkanına geliyor. Evet, yine hızlı şarj bizlere bu ürünle birlikte gelirken yine şarj kutumuzun kapağı metal bir şekilde sunuluyor ki her bir kulaklığımız 7 gram ağırlığında, şarj kutumuz ise toplamda 85 gram ağırlığını bizlere sunuluyor. Ki hemen kapağımızı kutudan ayırdığımız zaman ilk etapta kulaklığımıza yakından bakacak olursak da Kiwi Ears Spark modelinin yine dış tasarımı bu şekilde açık bir tasarım tercih edilmiş ki bu da IP45'e ithafen bir tasarım şekli, tamamen suya, toza ve tere dayanıklı olduğunu bizlere kanıtlayan bir tasarım modeliyle yine marka bu ürünü bizlere sunmuş durumda. Tek bir renk seçeneği bulunmakta ki renk olarak da ten renginize yakın bir rengi bulunuyor ki kulakta kesinlikle sırıtmayan bir yapısı ve oldukça rahat bir kullanımı yine bizlere bu ürün sayesinde sunulmuş oluyor. Aksesuarlarıma yakından bakmak istiyorum. İlk etapta içerisinden kılıfımız çıkıyor. Tabii ki de bu şekilde kullanmak istemiyorsanız da yine kılıfı ile birlikte kullanabilirsiniz. Evet, kadifemsi bir yapısı, Kiwi Ears baskılı bir logomuz ve tabii ki de içerisine koyup testimizi yapmamız lazım. İçerisine koyduk. Kesemizin ağzını kapattık ve son görüntü bu şekilde. Yine diğer detaylara bakacak olursak da bir de şarj kablomuz içerisinden çıkıyor. Tam olarak kaç saatte şarj olduğu yazmıyor ama hızlı şarj bulunduğu için muhtemelen kısa süre içerisinde yine sizlere bu kulaklığı şarj edip kullanmış olacaksınız ki zaten tamamen kılıfını şarj ettiğiniz zaman şarj kutumuz 1000 mAh'lik dahili bataryayla yine kulaklıkları oldukça uzun bir süre kullanım imkanı bizlere sunacaktır. Son olarak da içerisinde bir kitapçığımız bizlere sunulmakta. Evet, her şeyi kenara alacağım ve asıl inceleme konumuz olan Kiwi Ears Spark modeline yakından bakabiliriz. Öncelikli olarak kesemizden çıkarmamız lazım ve kesemizi şu şekilde koyalım. Evet, kulaklığımızın arka tarafı kadifemsi yapıda oldukça güzel bir dokusu bulunmakta. Alt tarafında ise yine kulaklıklarımızın batarya değeri yazarken burada görmüş olduğunuz gibi her bir kulaklığımızın içerisinde bulunan bataryası 50 mAh değerinde ölçülmüş durumda ve şarj kutumuzda 1000 mAh, zaten bunu söylemiştim. Metal bir kapak yine bu ürünle birlikte bizlere sunuyor ki asıl ağırlığı yapan yine bu kapak. Bu kapağımızı açtığımız zaman evet, daha detaylı bir şekilde göz atabiliyoruz. Left right olmak üzere buradaki ibareler kutu üzerine belirtilmiş ki aynı şekilde kutu tasarımının tüm kadifemsi dokusu bu kulaklık üzerinde de bizlere sunulurken oldukça hafif bir yapıda olduğunu da yine sizlere söylemek istiyorum. Dediğim gibi toplamda 7 gramlık bu ağırlıkla birlikte gerçekten çok iddialı ve bu kulaklığın içerisinde yer alan ses sürücüleri, bataryası, mikrofonları dahilinde görmüş olduğunuz gibi bir de bildirim ışığımız bizlere sunulmakta ki yine Bluetooth versiyonu görmüş olduğunuz gibi 5.2 ama oldukça hızlı bir bağlantı ile birlikte gelmekte. Yine detaylı bir şekilde bakacak olursak da dokunmatik bir yüzey bizleri karşılıyor. Sadece bununla kalmaksızın kulağınızdan çıkarttığınız zaman ise bizleri karşılayan sesi oynatma ve sesi durdurma gibi özelliklerimiz de yine bu kulaklıkla birlikte gelmekte. Evet, rengine ve detaylarına yakından bakacak olursak dediğim gibi ten rengine yakın bir tonlamada ki esmer biri olarak tabii ki de açık renk düzeyinde gözükebilir ama dediğim gibi gerçekten çok hoş bir rengi bulunmakta. Evet, yakından bakacak olursak da ilk etapta yine Kiwi Ears Spark eşleştirilsin ibaresini gördük ve yapmamız gerekenler sadece en baştaki bu Bluetooth ibaresine gelmek olacak. Hemen ortalama olarak %20'lik bir ses seviyesinde yine sizler bu müziği duymuş oluyorsunuz. Evet, biraz yükseltelim. Şu anda %50'lik bir ses seviyesinde yine sizler müziği duymuş oluyorsunuz. Şu an ortalama olarak %60-65 civarında bir ses seviyesinin üzerinde dinliyorsunuz müziği. Evet, elimdeki o titreşimi hissedebiliyorum. Oldukça yoğun bir bas dengesi yine bizlere bu kulaklıkla birlikte sunulmaktaki yine titreşimlerle birlikte ise kulağınızdaki o müzik zevkini en iyi şekilde bu kulaklıkla birlikte almış oluyorsunuz. Evet, dediğim gibi açık bir kulaklık olmasına nazaran sporcuların hatta yapacağınız yürüyüşlerinizde, dışarıya çıkmış olduğunuzda veya takacağınız her türlü aktivitelerde dışarıyı en iyi şekilde bu kulaklıkla birlikte duyabiliyorsunuz ve yine sizleri dünyadan tamamen koparmayan bir kulaklık yapısı. %90'lık bir ses seviyesini dinliyorsunuz ve titreşim oldukça arttı. Yani sizlere bunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama gerçekten yoğun bir titreşim yine bu kulaklık üzerine bizlere sunulmakta.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kulaklığımızın bizlere sunmuş olduğu yine ses performansı bu şekilde. Kiwi Ears markasının Spark modelini yine bu videomda sizlere göstermiş oldum. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.